Doğrudur, doğru. Şöyle söyleyeyim. Sizin denizinizde var ya, en azından denizin serinliği de vardır, doğru mu?
O bana vurmuyor. Ben 40 kilometre içerideyim. Filyos Ovası'ndayım ben. Filyos Ovası.
Ha, Filyos Ovası'ndasın. Tamam. Tamam babacığım. Oldu. Geçenlerde de bir görüştük. Video çekmiştim seninle beraber. Facebook atmıştım, tamam.
Ben onu görmedim herhalde ya. Görseydim hatırlardım.
Şimdi yine çekiyorum, bilgin olsun. Face'te paylaşırım inşallah. Şöyle söyleyeyim. TC Recep Ulu. TC Recep Ulu diye girersen görürsün, tamam.
Tamam. Hiç üşenmiyorsun maşallah.
Efendim?
Hiç diyorum üşenmiyorsun da maşallah.
Yok baba, niye üşeneyim? Vallahi. <laughs> Bizim hastalığımız bu. Kahve kültürümüz yok çok şükür, biliyorsunuz. Ama bunlarla vakit geçiriyoruz seve seve.
Oldu senatör. Sesin gayet güzel gidiyor. Bu kanal hiç karışmadı nedense. Ben Nazilli'yle, şurayla, burayla görüştüm. İzmir'le, fakat kaybettim onları kanalda. Seni kaybetmedim maşallah.
Aynen doğrudur. Sen de aynı güzellikle geliyorsun. Oldu, görüşürüz. Zonguldak Girgin abicim, hürmetler, selamlar, saygılar. Kayseri'den kucak dolusu. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Kanallarda, gönüllerde kal.
Teşekkür ederim. Zonguldak'tan selamlar. Hayırlı işler diyorum.
Ve aleyküm selam, bir mukabele. 21'de dinlemedeyim, tamam.